Bugün sizlerle patates ve sucuklu çok lezzetli bir kahvaltılık yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle sucuk ve patatesle harika, çok lezzetli bir kahvaltılık yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: bir miktar sucuk kullanacağız. Bunun tamamını kullanmayacağız. Bir miktar kaşarımız var, rendeleyeceğiz. Bir adet patatesimiz, bir adet e, yumurtamız var. Patatesimiz büyük boy. Patatesimizi dilimleyeceğiz. Çok kalın olmayacak şekilde. Bu incelik yeterli patatesimiz için. Tüm patatesimizi dilimliyoruz. Patateslerimi dilimledim. Sucuklarımdan da dilimliyorum. Sucuklarımdan da yeteri kadar doğradım. Tavaya beş yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Tavamın içerisine patateslerimi ilave ediyorum. Hafiften kızartacağız. Patateslerim kızarırken tavamı böyle hafif hafif sallıyorum. Daha kolay bir şekilde kızarmalarını sağlıyorum. Patateslerimizi ters yüz yapıyoruz. Çeviriyoruz kızaran patateslerimizi. Patateslerimiz kızarırken üzerlerine tuz ekliyoruz. Patateslerimiz kızardı. Bir yemek kaşığı da şöyle tereyağı ekliyoruz. Güzelce eriyecek. Tavamı şu şekilde sallıyorum. Tereyağının her tarafına yayılmasını sağlıyorum. Tereyağımız lezzet verecek kahvaltılığımıza. Üzerlerine sucuklarımızı diziyoruz. Yerleştiriyoruz. Tüm sucuklarım, sucuklarımızı diziyoruz. Bu arada ben iki yumurta kullanacağım. Ancak yeterli olacak. Yumurtamın üzerine birazcık tuz ilavesi yaptım. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine çırpmış olduğum yumurtayı ekliyorum. Her tarafına gelecek şekilde ekledim. Hemen üzerlerine kaşar rendemi serpiştiriyorum. Daha sonra üzerini kapatacağım bir kapakla. Üzerine biraz pul biber ve kimyon serpiştirdim. Kahvaltılığımız pişti. Altını kapatıyoruz. Patatesli ve sucuklu kahvaltılığımız pişti. Çok güzel, harika oldu. Ben üzerine pul biber ve kimyon da serpiştirdim. Ee, yine tuzunu, baharat miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum.
Diğer lezzetli tariflerle birlikte olmak dileğiyle.
Bakalım.
Bunun için, yani diğer lezzetli tarifleri de sizlere sunabilmem için bana abone olup beğenir misiniz? Videomun altına yorum yapıp like atabilir misiniz? Bu şekilde ancak YouTube bizi öneriyor. Bu şekilde ancak büyük kitlelere, daha çok kitlelere ulaşabiliyorsunuz. Ulaşabiliyoruz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Ay çok çok diyorum. Çok tatlı kokuyor.